Amerika Kolej Ligi yapılan seçmelerde yeteneğiyle göz dolduran Siirtli basketçinin peşine düştü. Gündüz internet kafede çalışan, akşamları da basket oynayan on yedi yaşındaki Hasan Eren'i Amerika Kolej Basketbol Ligi yakından takibe aldı. Kolej beklediği gelişimi aldığı takdirde o, e, aylık on sekiz bin dolar bursla Siirtli basketçiye çifte vatandaşlık teklifinde bulunacak.
bir seksen beş boyunda on yedi yaşındaki lise öğrencisi Hasan Eren, Amerika Kolej Ligi'nin gözdesi oldu. İyi bir basketbol yeteneğine sahip olan Eren, yirmi beş yirmi yedi Haziran tarihleri arasında Diyarbakır'da düzenlenen Amerika Ligi seçmelerinde yüz yirmi sporcu arasında ilk üçe girdi. üç aylık bir izlemeye alınan Siirtli basketçi Hasan Eren'in dil ve düzenli gelişiminin takibi alınacağı belirtildi. Olumlu sonuç çıkması durumunda Eren'in N B A'in bir alt ligi olan Amerika Kolej Ligi'ne aylık on sekiz bin dolar bursla alınacağı öğrenildi. Eren'in çok yetenekli bir sporcu olduğunu söyleyen basketbol hocası Erkan Algan, kendisini geliştirmesi için ellerinden geleni yaptıklarını söyledi.
Bizim küçükten altyapıdan yetiştirdiğimiz spor, sporcu. Ee, bundan e, iki hafta önce Diyarbakır'da yapılan Amerika Kolej Ligi seçmeleri kampında e, yüz yirmi sporcu arasında izlenmeye değer e, üç sporcu arasında seçildi. Aynı zamanda orada e, Türkiye'nin değişik takımların altyapı hocaları e, sporcu izlemeye geldi. Bendikleri sporculardan biri de Hasan'dı. Şu anda ciddi anlamda bir Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden teklif var Hasan'la ilgili. Ee, Hasan e, Siirt'te kısıtlı imkanlarla, kısıtlı bir zamanda hem okul, hem iş, hem basketbol, yani spor anlamında bunları birbirinin içine sığdırabilen ender sporculardan biri. Yeteneği konusunda zaten e, herkesin hemfikir olduğu bir konu. E, bilmiyorum, inşallah daha iyi yerlerde görme şansına nail olabiliriz.
En büyük hayalinin N B A'de dünyaca ünlü yıldızlarla oynamak olduğunu söyleyen Hasan Eren ise bursu alabilmek için çok çalıştığını söyledi.
E, haber geldi işte seneye için liseyi bitirdikten sonra Amerika'ya Amerika'ya gitme olasılığım olabilirmiş. Yani ben bunu duyunca çok sevindim çünkü Amerika yani dünyanın zirvesi, basketbol alanında dünyanın zirvesi yani oraya o, ulaşan bir basketbolcu hayaline kavuşmuş olur çünkü orası N B A yani dünyanın en iyi oyuncuları orada. LeBron olsun, Iver, Iverson olsun, Derrick Rose olsun. Yani bunlarla oynayacaksınız yani başka oyuncularla oynamayacaksınız.